Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de zor modda oynayacağım arkadaşlar. VS alda zor modunu oynayacağım. Bakalım botlara karşı yeni gerçekçi. Yani bu botları öldürebilsem kolay. Ama bu botlar da çok sıkıyor arkadaşlar zor modda. Zaten şu üstündeki pantolonu görüyorsunuz. O pantolon daha eski pantolon. Neyse şimdi bir yere atlayacağız. Orada lootlanacağız. Bayağı bir lootlanmamız lazım. Çünkü botlar bayağı bir güçlenecek. Onun için bizim gitmemiz gereken yer şurası abi.
Let's head to Midstein.
Oraya gideceğiz. Oradaki adamlar gelince takar takır öldüreceğiz. O zaman gidelim, hemen gidelim oraya. Hemen oraya atlayalım abi.
Let's head to Midstein.
Oraya atladıktan sonra alan zaten 2 dakikada şuralara, hemen şuralara şey olur zaten.
Let's head to here.
Küçülmeye başlar. Neyse hemen yine işimizi gerçekleştirelim şöyle. Hemen şöyle atlayalım. Aa, bir de paraşüt desenini unuttuk. Neyse onu hallederiz. Neyse şimdi onu verelim. Adamlar gelecek. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet neyse. Şimdi botlar şuralara gitmiştir onlar. Hemen şu kapıyı da açalım. Kapı sorun biraz. Neyse. Hemen lootumuzu yapalım. Allah da nasıl bir loot vermişse burada dehşet gibi loot var burada. Hemen koş şöyle. Tamam. Victor varmış. Victor alalım abi, iyidir. Şunu da alalım. M 762 varmış. O zaman onun yerine bunu alalım. Biraz gerçek değil de güzel ama. Şarjörleri şöyle mermiyi de fullleyelim. Evet bu maçı alırız. Bu maçı alırız ya. Aa, adam geldi. Adamlar geldi abi. Ya bu adam da biraz sıkıntılı ya. Şimdi ona Victor'la mı dalsam ya? O şimdi buraya geliyor. Takımlar var mı? Yok, hemen halledelim onu. Neyse öldü. Bakalım lootunda ne var? Şöyle bir bakalım. Lootunda bir şey yok, tamam. Hemen gidelim, şöyle bir yere sığınmamız lazım ki botlar gelmesin ve bizi öldürmesin. Ya bu botlar da biraz sıkıntılı değil mi arkadaşlar ya? Evet biraz sıkıntılı botlar.
Ha. Aynı yere bir tane daha bomba şey geldi. Ha, koşalım şöyle. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yeni şarjör verdi bize. Adamlar çok olacak buraya. Baya bir adam gelecek. Karşıda çok adam var. Ne oluyor lan? Dur. Heh. Hiç adam da yok. Şu taraflardan sıkma sesleri geldi. Oraya doğru da alalım. Şu palayı da atalım. Çok da mermi sıkıntımız var. 41 tane. Ama idare edeceğiz artık. Bir şansla oynayalım. Adam nerede? Ne var bu adamda? Ha, güzel. OPM varmış. Çok da adam yok aslında da. Oo, 3 seviye kask. Ah, severiz. Ne? 4x. Ha, yakışmaz bak. Bakın şimdi taktiğime bakın. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle bir yan bakıyorsunuz. Şöyle kafadan. Oo! Oh, Allah. Abi. Bak oynayamadım, gördünüz mü arkadaşlar? Aga be. Adamlar çok güçlü abi. Bir de zor modda da oynanmıyor biliyor musunuz? Kaç kere YouTuber'lar denemiş, ölmüşler. Ya bayağı zor arkadaşlar. Bildiğin botları eline mini şarjör vermişler. Nasıl bir üstün mü? Aman. Neyse abi, bayağı bir güçlüler ya. Hadi bir el daha. Bir el daha oynayalım. Bak bu sefer geçerim ben. Bak bu sefer geçeceğim. İnanıyorum. Bence bu modu bitiririz abi. Çünkü botlar bayağı bir güçlü yani botlar. Nasılsa. Zaten siz bu şeyi biliyorsunuz arkadaşlar, botların nasıl güçlü olduğunu. Ya zaten botlar çok güçlü ya. Yani botlar sıksanız ölmez. Yani onun için bayağı bir şarjör harcıyor. Ama botlar yine de ölmüyor. Onun için işte bak dediğim şey bir şansla oynamak. Bir şansla bak bir şey var lan.
Ha, bu şeyi gösteriyor. Üstümüze başarı şeyi var ya, onu gösteriyor. Neyse, burada da şey var yanımızda. Ama şurada. Şurada zaten değişiklik yok. Karakterde bir şey yok. Ama karakterde yürüme şeyi değişmiyor. Uçağımız aynı. Bak şuralar var ya, şu uçan yerler. Hemen orayı da göstereyim. Şuralar. Şuralara gidersen orada gizli bir evler var.
Let's head to here.
O evlere gelince bayağı bir ölüyorsun yani. Evde tek atıyor yani. Evde tek atar.
Let's head to Midstein.
Biz oraya gittik arkadaşlar. Biz kit bastık gittik oraya, bayağı bir kit bastık. Haritanın içine girdik. Takımla gittik. Takımla bir tane çaktı abi. Hepimiz öldük ya. Dur, bot nereye atlıyor? Hemen bota bakalım. Bak bot şuraya doğru atlıyor. Hemen oraya doğru da atlıyor. Bak botlar ilk hemen iniyor. Yani ışınlanıyorlar mı? Hiç fikrim yok. Şöyle bir inişimizi gerçekleştirelim. Tamam. Koş koş koş, hemen bunu loot'u yapalım. Evet, şurada zaten şöyle çıkıyorlar bunlar. Böyle. Zaten orada şey var. Neyse, hemen loot'umuzu yapalım. Allah nasıl loot vermiş. Of. Güzel. Severiz. Al al al. Ama zaten botları zaten ben öldüreceğim. Bu botlar var ya, bu botlar gittikçe çok güçlendiriyorlar ya bu botları. Bir de bu botlar gerçek oyuncu da olabiliyor. Çünkü bunlar gerçek oyuncu. Çünkü bence botlar da telefondan birisi oynatıyorlar. Yani bizim gibi oynuyorlardır. Ya da telefondan bir şeyde, tabletten, bilgisayardan. Ama bilgisayar da güzel de bilgisayar da iyi değil. Bilgisayar biraz zor oynaması. O karakteri yürütmek için karakteri yürütmek için E'ye basıyorsun. Oradan çifte bastığın zaman çiftle zıplıyor. Biz nasıl zıplatıyorsak karakteri, o da çifte zıplanıyor. Diyelim sen ateş etmek istiyorsun. Ateş etmek için de C'ye basıyorsun. C'ye bastıktan sonra ateş ediyor. Eğer dürbün açmak istiyorsan oradan R'ye basıyorsun. R'ye basınca zaten dürbün açılıyor. Eğer mouse'la oynuyorsan mouse'un yanındaki tuşa, sağ tuşa basarsan eğer ateş ediyor. Sağ tarafa basarsan böyle çevirebiliyorsun. Öyle diyeyim. Eğer mouse'u böyle oynatıyorsan böyle oynatıyor işte. Öyle diyeyim. Aha, şurada bir bot var. Bakın arkadaşlar. Biz hırsızız. Hırsızız. Bizi görme. Koş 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 şöyle arkadan. Hemen. Abi görmesin şöyle. Abi görmesin. Görme.
Görme, görme, görme. Eşek sıpası. Geber lan. Öldü. Abi bir tane daha geliyor. Abo, gelsin bakalım. Uf. Kapat kapıyı. Lan. Bam headshot, bam headshot, bam headshot, bam headshot. Abi sen nereden geldin? Abi böyle bir şey tüküreyim ben ya. Allah bana ne loot vermiş bile. Bak şimdi. İşte. Hayırdır la sen? He? Hayırdır sen? Sen hayırdır? Ha, öyle ölürsün işte. O da gelsin. Sen hayırdır la? Hayırdır siz, hayırdır? Siz niye geliyorsunuz ha buraya? Abi Allah'a bak ya. Abi şu loot'a bakar mısınız? Allah bana ne loot vermiş böyle. Oh, topla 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 topla. Abi bu ne? Botlar nereden buluyorlar bu kadar loot'u? Biz daha bulamıyoruz. AKM severim. Kar 98 de biraz zor ya. Ama ben şunu tavsiye ediyorum. Al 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 al. M416 alalım. Bence taramalı alalım. Of. Oo. Dışarısı dehşet lan. Oğlum dışarısı dehşet götürüyor. İçelim şunu. Gelsinler abi. Abo! Dehşet gibi. Etraf dehşet getiriyor. Bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne? Abi etrafa bak lan, her taraf mezar. Abi ben burada videoyu bitireyim bence ha. Abi adama bak lan. Abi şuraya bak. Abi adamlar beni saftirik zannediyor. Oo bak Çeferce pantolonu çıktı, durun. Hemen pantolonu göstereyim. Bak bu pantolon var ya. Arkadaşlar neyse. Bot geliyor. Ama şöyle. Ölürsek Allah rahmetimize kavuşuruz.
Ananı ananı. Ölüyorum. Ölme. Basalım şu kiti. Şu botları da öldürüp videoyu bitireceğim. Sen hayırdır la? Aa ora var ya, ora dehşet oldu. Ananı. Küfür ettiğimsem çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bayağı bir adam öldürdüm. Bir tane mı öldürsem? Dur şöyle bir ses yapalım. Bak şurası bayağı dehşet oldu. Burada bayağı loot çıkar. Of, adama bak ya. Pusucu kıyafeti güzel bakın arkadaşlar. Eski sezonlarda vardı bu pusucu kıyafeti. Baksanıza abi kumaştan. O şeyden gelmişti. Ne derler, pilot pantolonu. Güzel. Aa bir de şurada ölüm makinesi mi vardı? Ha evet. Güzel. Ayakkabı var mı ya bunlarda? Aha. Tamam güzel. Nasıl oldum ama? Neyse artık videoyu bitirsek mi? Gelin bir kendimi araçta mı patlatsam? Evet ya. Onu. Kaç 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 kaç. Şuraya kaç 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 kaç. Allah! Öl lan. Lan. Nerede lan? Lan Allah aga be. Abi o kadar adama sıkmıştım. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.